Yardım edilmesi, binaların hasarlanmış durumda. Çok olan onlar ne acaba? Şey, oraya gidiyoruz. İhtiyaç olursa arayın. Bu şeyin, şehrin ana caddelerinden birisi Ayrancıların. Ee, ve maalesef pazar günü olması, yakınında bir pazar kurulmuş olması, aynı zamanda e, hemen patlamanın karşısında e, bir kahvehane, bir de e, insanların kafeterya olarak kullandığı bir pastanenin olması ve orada oturanların olması nedeniyle yani çok sayıda insan maalesef etkilendi bu olaydan. Yani üç kişi olay yerinde vefat etmiş ve oradan e, kaldırılmış vücutları. İki kişi de hastanede e, getirildikten kısa bir süre sonra maalesef kaybedilmiş. Toplamda beş e, kayıp görünüyor şu an itibariyle. Pek çok yaralı var. Bir kısmı Torbalı Devlet Hastanesi'nde, bir kısmı işte Torbalı'da bir özel hastane var orada. Bir kısmı da İzmir'deki, beş kişi de İzmir'deki hastanelerde tedavi altında. Bir ağır yaralımız var. Toplamda altmış üç yaralı görünüyor şu an itibariyle.
Ya hepimize geçmiş olsun diyorum. Çok talihsiz bir kaza. Ee, binaların kolonları da zarar gördü mü görmedi mi onlar da tespit ediliyor. Sağ olsun Cemil Başkanımız olay anından itibaren burada. Ee, binaları tahliye ediyoruz ve Büyükşehir Belediye'miz de e, kalacak yer teminiyle ilgili, sosyal destekle ilgili çalışmaları yürütüyor. Elimizden geleni yapıyoruz biz de belediye olarak başından beri. E, civar ilçe belediye başkanlarımız da burada. Onlara da teşekkür ediyorum. E, el birliğiyle atlatacağız. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını diliyorum.